Ay. Babam geliyor.
Zazalar.
Babam geliyor.
Zazalar burada mısınız? Bugün balık şov yapıyoruz. Ensar burada mısın?
Evet.
Tamam. Gel kardeş. Haydi bismillah.
Evet, çok büyük bir balık gelecek galiba inşallah.
Balık geliyor. Balık geliyor.
İnşallah.
Bizi de çek. Şimdi tutma.
Evet, Ensar sabırsızlıkla bekliyor.
Ensar yavaş yavaş sar. İpi getir ben tutayım.
Ya ben
İpi getir aşağı indir. Getir getir tamam. Çek. Ensar salla. Ensar sallıyor mu? Yavaş yavaş. Taşı çekiyor mu?
Evet.
Dur yavaş yavaş. Dur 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 dur.
Evet.
Oo, çek sar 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 Ensar sar.
Büyük bir balık daha yakaladık.
Evet. Ensar da balık tuttu.
Evet.
Aslanım benim.
Çok büyük balıklarla işe devam.
Evet.
Ensar çok mutlu balığını aldığı için.
Ensar.
Evet.
Sonunda zafer.
Balığımız bu. Çok büyük. Bu da mı aynalı sazan?
Bu da sazan, bu pulu sazan.
Am bu yeni bir bir
Evet. Gel
Yaklaştırma.
sazan daha.
gel yavaş yavaş.
Yaklaştırma.
Evet.
Bir
Evet.
Bari kuyruğunu tut.
sazan daha.
Kuyruğunu tut.
Bir sazan daha geliyor. Sazan hareket kaçmak istiyor. Ama kaçamıyor.
Rahmetli sazan.
Evet.
Ve yakaladık.
Manzaramız.
Evet, manzaramız da çok güzel.
Evet. Ahtapot kancalar iş başında. Evet evet çok güzel. Balığımız da güzel. Ensar da güzel. Ensar oraya koy.
Profesyonel sazancı ve öğrencileri bir balık daha
Ensar dur.
Oo, <laughs>
tutuyor.
Ensar. Oraya at.
karnıma geldi.
Evet. Bitireyim mi?
Bitir.